Hayırlı bayramlar, hayırlı cumalar efendim. Bugün mübarek Kurban Bayramı'nın birinci günü ve Cuma Bayramımız aynı zamanda. Bu önemli iki bayram ne mutlu ki ne şükür ki aynı güne denk geldi. Dün Arife'ydi, bugün bayramın birinci günü ve Akit T V ekranlarında izleyenlerimizin aşina olduğu çok değerli bir isim. Mustafa Özcan Güneşdoğdu hocamızla beraberiz bugün. Hoş geldiniz hocam. Ayağınıza sağlık, hayırlı bayramlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum Korhan Bey kardeşim. Allah'ım razı olsun. Ben de nice bayramlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ee, tabii sizi devamlı e, yayınlarımızda izliyoruz Cuma hutbelerinizle. E, gerçekten e, bizlere e, çok güzel bilgiler veriyorsunuz izleyenlerimize.
Estağfurullah.
Allah razı olsun. Bugün de tabii stüdyomuzdayız. E, gerçekten Kurban Bayramı e, bizler için e, çok önemli iki bayramdan bir tanesi Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı. E, tabii ki ibadetleri daha farklı olan e, bir bayram, e, tarihi geçmişi olan aslında. E, ben sözü fazla uzatmak istemiyorum. E, size e, devretmek istiyorum hocam. Kurban nedir? Kurban Bayramı'nın manevi önemi nedir? Nerelerden başlamak gerekir?
Evet. Şimdi Korhan Bey kardeşim, kurban ibadeti Adem aleyhisselamla beraber başlayan, insanlık tarihi kadar eski, karube kökünden türetilmiş Allah'a yaklaşmak. Buradan kasıt Allah'ın rızasını elde etmek, Allah'ı razı etmek üzere yapılan, nasıl yapılacağı Allah tarafından belirlenmiş bir hayvanın Allah için feda edilmesi, Rabbimiz adına boğazlanmasına verdiğimiz isim.
Hı. Hı hı.
Arapça udhiye deniliyor buna ama Türkçemizde daha çok biz kurban kelimesini, yani Allah'a yaklaşma manasında olan kelimeyle ifade ediyoruz. İlk kurban Habil ile Kabil, Adem babamızın ilk evlatları, bir kız meselesinden dolayı bir anlaşmazlığa düşüyorlar.
Evet.
Aslında anlaşmazlık değil. Allah'ımızın yasasına muhalif hareket ediyor Kabil. Aynı zamanda sonra katil olacaktır.
Evet.
Ve Habil'in şöyle bir teklifi var. Gel Allah için diyor bir kurban sunalım. Bu hadise Maide suresi yirmi yedinci numaralı ayetimizde anlatılıyor. وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ. Muhammed'im, peygamberim, insanlara bu kurban hadisesinin nasıl başladığını hakkıyla bir anlat hele. Adem'in iki oğlunun kıssasını.
Hı.
İz qarraba kurbanen.
Onlar ikisi Allah'a kurban adamışlardı. Bakalım hangimiz haklı? Kardeşim Rabbimize kurbanlarımızı adayalım. O günün şartlarında, tefsirlerdeki yazanını söylüyorum. Herkes kurbanını sunuyor. Allah kimin kurbanını kabul edecekse bir ateş geliyor, onu yakıyor. Biliniyor ki onun kurbanı kabul edilmiş.
Hmm.
Habil hayvancılıkla uğraşıyor. En gözde, en böyle sevdiği, beğendiği, gözünden adeta kıskandığı koçunu bu benim Rabbime diyor feda olsun.
Hmm.
Bir de peygamber çocuğu bunlar. Adem babamız aynı zamanda ilk insan olduğu gibi ilk de peygamber.
Tabii.
Ancak Kabil'in Allah tanımaz diyelim. Allah kuralını tanımaz bir tip. Allah bu işe karıştırma diyor. Bu ifade bize bir şeyler hatırlatıyordur herhalde günümüzde. Bugün de bu diyenleri hatırlarız. O da çiftçilikle uğraşan, ziraatle uğraşan birisi çer çöp ne varsa getirmiş. Bu da benden olsun diyor. Bekliyorlar ne olacak? Habil'in kurbanını bir ateş geliyor ve bir anlamda yok ediyor. Işınlanma gibi düşünebilirsiniz. Bunun neticesinde Kabil'in çekememezliği ikiye katlanıyor ve kardeşini katlediyor. Yeryüzünün ilk cinayeti.
İlk katil.
İlk katil ve ilk kurban. Habil'in kurbanı. Gelelim İbrahim Aleyhisselam Efendimizin dönemine.
Evet.
İbrahim Aleyhisselam ulul azim peygamberlerinden, yaşı seksenin üzerinde, biyolojikmen çocuğun olması imkansız gibi bir şey. Ancak Allah için imkansız diye bir şey yok. O da bunu bildiği için Ya Rabbi diyor, neslimin devam etmesini istiyorum. Hem de benim neslimden namaz kılacak. Bu cümle çok önemli. Namazlarımızda okuduğumuz duanın Türkçesi bu. Rabbi cealni mukimus salati ve min zürriyeti. Rabbena ve tekabbel dua. İstediği zürriyet öyle bir zürriyet. Benim neslimden Ya Rabbi sana secde edecek insanlar türet. Beni namaz kılanlardan yaptığın gibi benim neslim de namaz kılanlardan olsun. Olmayacak oluyor. İbrahim Aleyhisselam'ın seksenin üzerindeki yaşına rağmen bir çocuğu oluyor. Ancak İbrahim Aleyhisselam Efendimiz bir kayıt düşüyor bu duasına.
Hmm.
Ya Rabbi, eğer bana bir çocuk lütfedersen en sevdiğimi sana feda edeceğim, kurban edeceğim. Çocuk فَلَمَّا بَلَغَ مَعَهُ السَّعْيَ, artık babasıyla hareket edecek yaşa geldi. Tefsirlerimizde on bir yaş deniliyor, on dört deniliyor, on yedi yaş.
Buluğ çağı, ergenlik gibi.
Ergenlik demek daha doğru. Oradaki siz de fark ettiğiniz belaga, buluğ zaten.
Hı hı. Evet.
Yalnız İbrahim Aleyhisselam bu verdiği sözünü unutmuş. Rabbimiz hatırlatma babından Arefe gününden iki gün önce, buna terviye günü deniliyor.
Hı. Hı.
O da yarına de denk geliyor.
Hı hı.
Evet. Yani bayramdan üç gün önce diye düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Hatta dört gün önce bayramdan.
Evet.
Rüya görüyor ancak peygamberlerin rüyası bizim rüyalarımız gibi değil, vahiydir. Vahiy çeşitlerinden bir tanesidir. Önce bunu rüya olarak kabul etmek istiyor. Gerçek olsun istemiyor. Çünkü rüyasında birazdan ayette anlatılacağı şeyleri görüyor. İkinci gün aynı rüyayı bir daha görüyor. Arife günü bu e, rüyası. Arife gününden bir gün önce, affedersiniz, terviye günü.
Hı hı.
E, üçüncü günü Kurban Bayramı'ndan bir gün önce.
Hı hı.
Arife onun için diyoruz zaten biz.
Evet.
Arafe bildi.
Arif.
Neyi bildi? Artık vermiş olduğu sözünün yavrusu İsmail'ini kurban etmesi gerektiğini bildi. Subhanallah. Karşısına yavrusunu almış İsmail'ini, ya ebet, ya buney diye, affedersiniz. Ey yavrucuğum, inni era fil menam, ben şöyle bir rüya görüyorum yavrum. Enni ezbahuke. Rüyamda seni ben kurban ediyorum. Fenzur mâzâ tera. İsmail'im bu konuda sen ne dersin? Pekala, İsmail'e bunu neden sordu? İbrahim aleyhisselam. Çok manidardır bu.
Evet.
İsmail sıradan bir çocuk değildir. İnne İbrahim'e kâne ummeten kâniten lillahi hanifa. İbrahim aleyhisselamı yalnız başına ümmet diye tarif eder Rabbimiz. İki milyara bedel bir duruşu olan peygamber. Bundan dolayı
Kabe'yi inşa ediyorlar.
Ebul Enbiya, peygamberlerin atası kabul ediliyor. Çünkü en zorlarla sınanmış ve bunları başarıyla tamamlamış bir peygamberden bahsediyoruz. İsmail de onun zürriyeti, sıradan biri değil. İğne vurulacağı zaman Almanya'da öyledir. Burayı pek bilmem. Güzel yavrum, şimdi böyle ufak bir acı hissedebilirsin derler. Çocuğun canı yansa bile çocuk feveran etmez. Başına geleceği bilir. Ön haber.
Hı.
Çok kıymetlidir bu. Yavrum böyle bir şeyle Karşı karşıya ise ne dersin? Aman ya Rab. Zaten İbrahim gibi iki milyara bedel bir duruşu olan kimsenin neslinden de İsmail'inden de, ki o peygamberimizin de geleceği soyun temsilcisidir.
Tabii. Peygamberleri soy ağacının en üsttekilerinden bir tanesi.
Ee, İshak Aleyhisselam'dan bütün peygamberler türemiş. Ancak İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu İsmail'de sade bir peygamber gelmiş, o da peygamberimizdir.
Peygamberimiz.
Hatemul Enbiya.
Evet.
Cevap şudur. Ya e, ebet, ey babacığım, if'al ma tu'mer. Allah sana neyi emretmişse sen onu yap. İşin içinde benim canım da olsa baba, bizim görevimiz Rabbimizin emirlerini yerine getirmektir. Seteciduni inşallah minas sabirin.
Sabret.
İnşallah babacığım, ben dişimi sıkacağım. Canımı da fedaya hazırım. Sen ne gerekiyorsa onu yap. Kurban nedir'in cevabı aslında bu.
Evet.
Bakın felemmâ eslema ve tellehu lil cebin. Tüylerim ürperdi bunu anlatırken şimdi. Nasıl ki ikisi Allah'a öyle teslim oldular ki baba kesmeye, evladını kesmeye, evlat da Allah'ın emrinin yerine gelmesi için canını vermeye hazır. Kurban nedir diye sorulsa İbrahim'in sadakati, İsmail'in teslimiyeti, bunun için diyoruz.
Teslim. Evet.
وَنَادَيْنَاهُ ve onu yanağı üzerine yatırdı. Kesecek artık. Elinde bıçak. Er-Rahman Er-Rahim olan Allah Celle Celaluhu buna hiç izin verir mi? Pekala öyleyse niye böyle bir şey istedin ki ya Rabbi benden? Rabbimiz der ki İnne hâzâ lehuvel belâul mubîn. Bu apaçık, korkunç bir sınavdı. Çok büyük bir sınavdı. Büyükler büyük sınavlarla yol alırlar. Büyük şeylerle sınanırlar. وَنَادَيْنَاهُ اَيْ يَا İbrahim. Biz ona ey İbrahim diye nida ettik. وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ. Oğlunu kurban etme. Ya onun yerine şu koçu, aynen şu koçu kurban et.
Cebrail Aleyhisselam.
Burada tefsirde çok güzel bir nükte düşülmüş. O gökten inen koç Habil'in koçuymuş. Göğe kaldırılan koç.
Sembol bir koç. İbrahim'e verilecek, Habil'in kesmeye niyetlendiği ancak kabulü için e, Allah tarafından alınan koç. İbrahim'in İsmail'ini kurtaracak. Biz bugün niye kurban kesmemiz gerekiyor?
Evet, İslamiyet'te mesela bu nasıl ifade ediliyor Sayın Hocam?
İşte İsmail'leri kurtarmak için Allah'a teslimiyetin ifadesidir.
Hı hı.
Rabbimiz ya bir de evlatlarınızı verin deseydi. Pekala tarihte evlatlar verilmiş mi? Verilmiş. Nerede öğreniyoruz? İmran'ın ee, kızı Meryem'i Mescid-i Aksa'ya feda edişinden öğreniyoruz. Kız çocuğudur, evet, yanlış duymadınız. Benim bu yavrum Mescid-i Aksa'ya feda olsun. Pekala bugün Gazze'nin o aziz, asil insanları iki milyarlık çöp yığını adına evlatlarını, çocuklarını, kadınlarını, her şeylerini feda ediyorlar. Bizden onu istemiyorlar. Çünkü onu yapacak güç nerede bizde? Ümmeti Muhammed bölük pörçük paramparça. Hiç olmazsa ümmeti Muhammed'i bir araya getirecek kurban isteniliyor.
Evet.
Kurbanın yaklaşmak dedik ya, bu ibadeti yapmakla Allah'ın rızasına yaklaşmak, Rabbi memnun etmek.
Evet.
İkincisi de bugün öyle bir rahmete dönüştü ki bu kurban. Bu işin ucunda benim hocam var. Bugün yeryüzünde vekalet yoluyla kesilen milyonlarca kurbanı ilk defa vekalet yoluyla kesme işini başlatan adam benim hocam. Sefer Ahmetoğlu hocam. İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatlarımız Avrupa'daki bu seneki Hasene Derneği üzerinden yaptığı kampanyanın adını kırk birinci yılda seferdeyiz başlığıyla başlattı. Çünkü mucidi Sefer Ahmetoğlu hocamız.
Evet.
Bunu Diyanetimiz bugün örnek almış. Milyona yaklaşan kurban kesiyor İslam coğrafyasında. Bunu bugün Can Suyu örnek almış. Bunu bugün Verenel Derneğimiz, İ H H'mız örnek almış.
Onlarca dernek.
Yeryüzünde ümmeti Muhammed'i bir araya getirmenin çabasıdır bugünkü kurban.
Müthiş bir kolaylık.
Sade kolaylık değil.
İnananlar için güzel bir...
Hem o, hem o, hem de düşünün Afrika'nın ücra köşesinde Türkiye'den insanlar gidiyorlar.
Evet.
Nedir bu kardeşim? Almanya'daki, Fransa'daki, Hollanda'daki, Türkiye'deki, Ankara'daki kardeşlerin ikramıdır. Suriye'ye gidiyor, Eritre'ye gidiyor, Mora'ya gidiyor, Çeçenistan'a gidiyor. Elhamdülillah. Öyle ümit ediyorum ki bu kurban ümmeti Muhammed'in tekrar bir araya gelmesine, İslam, Dünya İslam Birliği'nin kuruluşunun da ayak sesleri diye düşünüyorum ben.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Şimdi hocam pardon lafınızı balık, çok güzel, çok tatlı anlatıyorsunuz.
Evet.
Ağzınıza sağlık. Süremiz de yarıya geldim. Ee, şimdi maalesef çağımızda bir et yeme olarak da gözüküyor. Hiç tasvip etmediğimiz donduruculara koyup kimseye vermemek gibi. İbadet boyutunda nasıl yapmamız lazım? Ee, namazdan sonra kesilmesi zannedersem mutlaka şart. Bazen erkenden kesilen yerler var. Bunun e, Diyanet'te e, o, şey uyarılarını yaptı. Mesela büyük firmalar, e, bu tip paketleme yapan firmaların e, bir gün önceden, iki gün önceden kurban kesimleri yaptıkları konusunda Diyanet'in de uyarıları var. Bunların e, şey olmayacağı konusunda ibadet noktasında ve e, kanı ve eti gitmiyor tabii ki Yüce Rabbimiz. Oradaki e, şey inanışlık ve tabii ki hac farizesini yerine getiren Müslümanlar için de önemli bir e, değil mi? E, kurban o noktada e, bir sembol aynı zamanda. Fiziki olarak ve ibadet noktasında kurban nasıl olmalıdır? Hisse vesaire ne, ne gibi değerli bilgiler verirsiniz izleyenlerimize?
Korhan Bey kardeşim çok yaşayasın. Şimdi hacda, hacda da biz bunu ilintilendireceğiz, birazdan ilişkilendireceğiz.
Evet.
Şüphesiz kurban Hanefi mezhebine göre vacip bir ibadet.
Hı.
İnna a'taynâkel kevser. Muhammed'im biz sana Kevser'i verdik. Evet ya Rabbi. Fasalli, bundan dolayı namaz kıl. Hanefi alimleri demiş, demişler ki buradaki namazdan maksat Kurban Bayramı namazıdır.
Namazı. Ha.
Venhar, Kurban Bayramı namazını kıl, ardından da kurban kes. Bütün ilmihal kitaplarımızda kurban kesme vaktinin bayram namazından sonra olduğunu okursunuz. Bayram namazlarından önce kesilen kurbanların iade edilmesi lazım. Demin ilginç bir şey söylediniz. Açık bir şekilde Gazze'de bizim kardeşlerimizi katleden, soykırım uygulayan, o vampiri destekleyen bir takım büyük dinozor firmalar bile kurbanınızı biz keselim. Müslüman, biraz aklını kullan ya.
Paketleyelim size getirelim.
Bu adam size beleş bile verse buna bu ibadet yaptırılmaz. Kaldı ki onun öyle bir derdi de yok. Onun tek derdi şu. Onun için aman kardeşim, aman aman aman. Bizim o kadar güvenebileceğimiz, Kimse yok mu derneklerimiz var iken, İ H H'larımız var iken, hamdolsun Diyanetimiz var iken, Müslüman lütfen aklını kullan, buralarda ibadetini heder etme. Bu bir ibadet. Hanifilerde vacip, diğer üç mezhepte sünnet. Peygamberimiz Efendimiz mübarek elleriyle kendi kesmiş kurbanlarını. Dolayısıyla imkan bulan kardeşim kendi kessin.
Hı hı.
Ancak hak için kurban, dolap küp için et mantığı değildir bu lütfen.
Evet.
Bu ibadettir.
Hı hı.
Rabbimiz Hac suresi otuz yedinci ayetinde siz de ifade ettiniz, işaret ettiniz. لَنْ يَنَالَ اللّٰهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا. Kesmiş olduğunuz kurbanların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşmaz. Haşa. Rabbimizin böyle bir şeye ihtiyacı yok ki. Zaten bütün mülk onun, her şey onun. E o zaman ne yapıyoruz? Velakin, lakin yenaluhu nail olur, ulaşır gider. Ettakva minkum. Sizin şuradaki şu Allah'a olan kulluk bilinciniz, takvanız Allah'a ulaşır. Dolayısıyla bir, kurban mutlaka ibadet niyetiyle yapılmalı. Bir hayvana yedi kişi girdiniz.
Hı.
İçlerinden bir tanesi, kardeşim benim böyle bir inancım yok ama ben de et kesmiş olayım, ucuza kapattık niyetiyle girmiş olsa o yedi kardeşimizin de kurbanı telef olmuş olur.
Bunda.
Bağışlayın, amiyane tabirle çöp olur.
Bunda olur işte.
Onun için bütün kardeşlerimiz kurban ve ibadet niyetiyle bu işe katılmalılar. Onun için kimleri dahil ettiğiniz çok önemli, çok kıymetli. Burada bir şey daha söyleyelim, orayı e, e, es geçmeyelim. Neden Arefe günü birinci sabah namazıyla başlayıp bayramın dördüncü gününü ikindi namazına kadar teşrik tekbirleri getiriyoruz? Neden? Bu nereden çıkmış kardeşim? Neredenine bir bak hele. Ne zaman ki İbrahim Aleyhisselam İsmail'ini yatırdı kesecek, Rabbimiz Cebrail Aleyhisselam'a diyor ki tez ol, İbrahim kesmeden yetiş. O sınavını tamamladı. Bu kocu ona götür bu kurbanlığı. Zaten Cebrail Aleyhisselam'a soruldu, soruyor, Peygamberimiz soruyor. Çok diyor yorulduğun yerler neresidir? Bir tanesi bu işte. Rabbimiz tez ol, İsmail kurban edilmeden bunu ona götür dediğinde diyor öyle bir hareket ettim ki bir o zaman yoruldum. Bir diğeri de Peygamberimizin mübarek dişleri kırıldığında e, Uhud Harbi'nde orada diyor tez Muhammed'imin kanı yere düşmeden, yoksa her şeyi helak ederim. İkincisi bu.
Cebrail aleyhisselam İbrahim İsmail'i kesmesin diye Allahu Ekber, Allahu Ekber diyerek nida etmiş. Şimdi bu sesi duyar duymaz Cebrail'i görünce La ilahe illallah vallahu ekber. İbrahim Aleyhisselam sevincinden, oğlunu kesmekten kurtulmanın sevincinden bunu söylemiş. Aman ya Rabbi, ya Rabbi sen ne büyüksün. İsmail'in gözleri bağlı, çok zeki bir delikanlı. Meseleyi duyunca Allahu Ekber ve lillahil hamd. Ya Rabbi sen ne büyük bir Allah'sın. Sana hamdolsun. Teşrik tekbirleri de bunun hatırasına.
Hı hı.
Şimdi
Son üç dakikamız.
eyvah, şunu da söyleyeyim.
Çok hızlı, çok güzel, tatlı geçiyor.
Şunu da söyleyeyim, çok kıymetli. Arefe günü olmuş, İbrahim oğlu İsmail'ini kesmeye götürüyor. Geri geliyorum. Hacla bağlantı kuracağım.
<laughs> Heh.
Şeytan çıldırıyor. Çünkü Allah'ın emri yerine gelecek. Ne yapıp yapıp bunları vazgeçirmesi lazım. Diyor ki şeytan, e, İbrahim sen diyor deli misin ya? Allah böyle bir şey emreder mi? Bugün bizim ilahiyatçılarımızın bazıları da çok akıllılar. on beş asırdır ciltler dolusu isimlerini yazsanız kitap yapacak olan o büyükler bunu çözememişler. Bizim bugünküler çözmüşler. Böyle bir şey Allah emretmezmiş. Miş, miş, miş. Etmeyin kardeşim ya. Bakın şeytan önlerine geçiyor, vazgeçirmeye çalışıyor. Bir taş alıyor. İbrahim aleyhisselam şeytanı taşlamış.
Oo.
Şeytan taşlama buradan geliyor işte. Semboliktir.
Evet.
Bir elli yüz metre gidiyorlar. İbrahim bak iyi düşün. Böyle diyor bu, bu, bu Allah bunu ister.
Gene gözüküyor. Hı.
Bir daha taşlıyorlar. Orta şeytan. Efendim en sonunda İsmail'in yanına gelin. İsmail demiş seni kesecek bak baban. Bak buna uyma. Allah böyle bir şey istemez sizden. Bir de o taşlıyor.
Hı.
Büyük, orta ve küçük.
Orada.
Birinci gün sadece büyük şeytan taşlanıyor. Birinci gün. İkinci, üçüncü gün diğer üç şeytan da taşlanıyor. Hacılar bir anlamda bunun için şeytan taşlarlar. Bu şu demek. Ya Rabbi senin emirlerinin önünde durabilecek biz her şeyi taşlarız.
Evet.
Biz sen ne diyorsan onu efendim e, yerine getiririz demek. Şunu da söylemiş olayım kıymetine binaen.
Evet. Estağfurullah. Bir dakikada toplayalım hocam.
Medine-i Münevvere'ye Geldiklerinde ashab-ı kiram efendilerimiz hicret edildiğinde Medine halkının iki tane bayram kutladığına şahit oluyorlar. Bir tanesi aslen bir Zerdüşt, ateşe tapanların bayramı olan Zerdüşt bayramıymış. Ee, e, Allahümme salli ala Muhammed, Zerdüşt bayramı diyorum. Ateşe tapanların bayramı olan e, Bahar bayramı diye Türkiye'de kutluyoruz ya.
Nevruz.
Nevruz bayramı, evet. Medine'de kutlanan birisi Nevruz bayramı, Zerdüşt bayramıdır.
Hı.
İkincisi de Mihrican, İran'da hala mevcuttur.
Hı hı.
Müsaade edin de ey Allah'ın Resulü, biz de bu topluma ayak uyduralım, entegre olalım.
Evet.
Biz de bu bayramlara katılalım.
Evet.
Efendimiz bir müddet durduktan sonra gülümseyerek Allah size daha hayırlı nasip etti.
Evet. Evet.
Sizin bayramlarınız kurban ve Ramazan bayramıdır buyuruyor. Onun için kardeşlerim, bunlar düşünebiliyor musunuz? Beş vakit namaz kılma, kılamayan, kılmayan demek istemiyorum. Cuma'ya bile gelemeyen kardeşim böyle pırıl pırıl kılıç gibi giyinmiş bayram namazında ön safta.
Evet.
Niye biliyor musunuz? İmanına kurban. O kardeşim de ben Müslümanım arkadaş. Şeytana uyuyorum biliyorum ama yılda iki defa da olsa ben kardeşlerimle kucaklaşmaya geldim dercesine. Bayram namazı vaazında hep aklımdan geçeni söylüyorum.
Evet.
Keşke kapıya dursam da o yılda bir defa da olsa camiye gelen kardeşim şöyle bir kucaklasam, canım senin imanına kurban. Bak şeytanın bacağını kırmış, taşlamışsın.
Evet.
Allah'ın huzuruna gelmişsin.
Evet.
Gel bir adım daha at. Bundan sonra cumalara da gel. Cumadan cumaya gelen, bayrama gelen kardeşime de canım sen de bir adım daha öne geç.
Evet. Evet.
Sen de beş vakit namazına başla diyesim geliyor.
Bu güzel e, temenniler ve e, şeylerle kapayalım. Gerçekten ağzınıza yüreğinize sağlık hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Bayramınız mübarek olsun.
Eksik olmayın.
Sağ olun.
Sizlerin de efendim Allah'ım razı olsun.
Sağ olun efendim. Değerli izleyenlerimiz, Mustafa Özcan Güneşdoğdu hocamızla e, bu e, Kurban Bayramı'nın ilk günü ve e, Cuma vaktinde e, siz kıymetli izleyenlerimizle e, güzel bir sohbetle e, birlikte olduk. E, tekrar Akit T V ailesi olarak bayramınızı tebrik ediyoruz efendim. Hoşça kalın.